Gönüllerimiz şad olsun. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Pak, latif, münevver, mücella, müberra, ruh, ruhaniyet şerifleri için Adem Sefiyullah, Nuh Neciyullah, İsa Ruhullah, Musa Kelimullah, Davud Halifeti için Emir el Müminin, Varisin Nebi, Hüccetullah, Aşkullah, Muhabbetullah, Zikrullah, Sırrullah, Cenabullah, Şefiullah, Ali el-Mürteza, Sahib el-Zülfikar, Enbiya, Sultan Ali Aba Muhammed Bakır, Cafer-i Sadık, Musa Kazım, Ali Rıza, Muhammed Taki, Ali Naki, Hasan el-Askeri, Muhammed el-Mehdi Hazaratında ruh ruhaniyetleri için 14 mahsum, 17 kemerbest, 17 kemerbest hanedan, 72 şühedâ-i Kerbela, mazlum-u Kerbela, Kerbela yolunda cümle mazlum, cümle şehidanın, hizmetkarın ruh ruhaniyet şerifleri için. Mazlum-u Kerbela Zeynep Gülsüm Ukşanam, Sakine Anam, Allahu Ekber. Cümle ruh ruhaniyet şerifleri için Allahu Ekber. Erenler, evliyalar lütfu ihsanına mazhar olmamız için cümleyi piran, gerçek piranlar, kimse onlar, saydığımız, sayamadığımız, sayabildiğimiz, sayamadığımız güzeller güzeli sahib zaman. Allahu Ekber. Hünkâr Hacı Bektaş Veli kapısında eşiğinde bulunmuş olduğumuz yeşil kubbesinin taşların içerisinden her taraftan nazargah ilahiyesiyle yiğit mi yiğit, er mi er, yüce mi yüce, dünyanın her bir tarafından huzuruna getirtebilme gücüne, kuvvetine sahip Abdal Musa himmeti hazır olsun cümlesinde cümlemizin üzerine. Kurban olduğum Allah. Pir Sultan Abdal, Karacaahmet Sultan, Garip Dede Sultan, cümle erenler evliyalarla Sabuncu babam Hacı Bayram Veli, Hacı Şaban Veli, Abdülkadir Geylani, Ahmed el-Rıfai, Ahmed el-Bedevi, Ahmed el-Dusuki, Ahmed ya Muhyiddin Arabi, Şems-i Tebrizi, Mevlana Celaleddin Rumi, Tapduk Emre, Yunus Emre, Aşık Yunus, Derviş Yunus, Vahab Ümmi, hu, babam, hu. Eroğlu Nuri, ey dağların ermişi. İnşallah hayırlısıyla müsaade et de çek bizi de. Hiç olmazsa zahir yerde, zikrinin olduğu yerde bir niyaz edelim. O yakınlardan da bir lütuf ihsan buyur, kurban olduğumun. Sinan Muhammed el Niyazi Mısri Sultan. Şemsi Baba Sultan, Fahamettin Baba Sultan. Allahu Ekber. Kızıldede Sultan. Allah. Haydar Baba Sultan. Bir cümle sultanlarla beraber belde-i erenlerin de ruhaniyet şerifleri için. Zatına kul, Resulüne ümmet, ehli beytine aşık sadık, sahib-el zamana hadim el fukara, kulluk vazifelerinde ifa etmeye lütfu ihsan eyle Mevlam. Resulün ve ehl-i beytin kıvanç duyacağı, onlara yüz akı olabileceğimiz hizmetleri nasip eyle. Yerine göğüne kurban olduğumun. Kapına geldik. Feryadımız aşkımızdan, feryadımız muhabbetimizden. Cümle canlarla işte huzurunuzdayız. Huzurundan huzurundayız. Her taraf sizin huzurunuz. Elhamdülillah. Burada biraz daha gür sesimizi çıkartmaya muvaffak olduk, şansına yakaladık. Ey yüceler yücesi! Allah'lık şanın, Resulün, Ehl-i Beytinin hatırı için zikrimizde daim, şükrümüzde daim eyleyin bizleri. İçimizden, dışımızdan, evimizden, ocağımızdan, memleketimizden bela ve musibetleri defir eyleyin, defir eyleyin. Hayırlı rahmetli bereketler lütfeyleyin.
Allah.
Dünya için korkusunu içerimize vermeyin.
Allah Allah.
Kadın korkusunu, erkek korkusunu, toprak korkusunu içimize düşürttürtmeyin. Onların hevesini bizlere nasip.
Allah Allah.
Gerektiği yerde hizmet etmeyi, hizmetin en üst noktasında zahir batın olarak lütfuna mazhar olmayı bizlere nasip-i müyesser eyleyin. Evlatlarımız neredeyse onun en üst noktasına, başta manevi basamaklar olmak üzere, hangi basamaktaysak onun daha üstüne, daha üstüne ve nihayetinde Ebel Turab, Turab'ın babası Ali Mürteza hakkı için Cenab-ı Mısri'nin çiğnensin bu yüzlerin balçık olsun çiğnensin dediği gibi tevazu ve mahfiyetinin nihayetine zevk ile, zikir ile, aşk ile, muhabbet ile lütfuna mazhar eyle ya Rab. Kurbanın olayım senin. Yolumuzu asan, meydanımızı şadı handan eyle. Düşmanlarımızı kahrı perişan eyle. Düşmanlarımızı bizlerden uzak eyle. Evimizden, ocağımızdan, memleketimizden, bayrağımızdan, sancağımızdan, milletimizden, devletimizden bu kanların durma vesilesi neyse, bu bela ve musibetlerin durması neyse, onun lütfu ihsanın sevdiklerin hürmetine durdur Mevlam.
Allah Allah.
Yerine göğüne kurban olayım. Çember gittikçe daralıyor. Neler hak ettiğimizi bilmiyoruz. Nelere doğru gittiğimizi bilmiyoruz. Ama senin yolundan gayrısını, Resulün ve Ehl-i Beyt'inin yolundan gayrısını bizlerden al Mevlam.
Allah Allah.
Allah! Evlatlarımıza izdivaç. Evlatlarımıza izdivaç kurbanım. Evlatlarımıza izdivaç. Hayırlı iş, hayırlı kısmet, hayırlı nasip, hayırlı evlat.
Allah Allah.
Olan evlatlarımıza da ilim, irfan, zikir, fikir, şükür cümlemize nasip eyle ya Rabbi. İzdivaçta olanlara da kulaklar açılsın. Kulaklar açılsın, işitilmesin, duyulsun inşallah bir huzurundan.
Allah Allah.
Huzur, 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 huzurda huzuru bozmadan, verilen imkanların kadri kıymetini bilerek, Allah Resulü ve Ehl-i Beytine layıkı bir veçiyle, 3 günlük dünyada ben üstünüm, sen üstünsün, sen haklısın, ben haklıyım budalalığından, aptallığından, naçarlığından muhafaza eyleyip, sensin efendim, sensin canım diyebilen dilleri, sensin can, sensin yüreğim diyebilen ruhu nasip eyle.
Allah Allah.
Ruhumuzu bu şekilde taltif eyle Allah'ım.
Allah Allah.
Evimiz Ehl-i Beyt evi olsun. Yoksa utanırız bu kadar dua ve niyazlardan sonra. Haya ederiz bunları duyup da halen hayvanları kıskandırır şekilde tepişmek, evlatlarımızdan, eşimizden, kendimizden, etrafımızdan geçimimizi bu şekilde yani nispetlerle geçirirsek utanırız. Bu utançtan kurtar bizi ey yerine göğüne kurban olayım. Bu kapıyı sen var etmişsin, bu kapının burasına eşik demişsin, burasına huzur demişsin. Ne dediysen, ne yaptıysan doğrudur. İşte geldik eşiğinden eşiğine. Dilekçelerimizi sunuyoruz. İlim, irfan, aşk, muhabbet, hizmet diliyoruz. Maddi manevi güzellikler diliyoruz. Hayırlı dost ve dostluklar diliyoruz. Hoş dil, hoş muhabbet, hoş bakış, cemalullah seyrine niyaz ediyoruz. Kalbimizde zikrullahı daim, yolunda adımlarımızı kaim eyle diyoruz ya Rab.
Allah Allah.
Nasıl yalvarması gerekiyorsa işte yalvarıyoruz sana. Evlatlarımızı da ilim irfan tedrisatlarında başarılı kıl Allah'ım.
Allah Allah.
Cümle dertlere deva, hastelere şifa, borçlara eda.
Allah Allah.
Korktuklarımızdan emin, vesveselerimizden uzak. Kendimizi bir şey zannetmek, insan diye çıkarttın, bu dünyaya indirdin. Şimdi de hak gönlünde bir nur idik. Gökte uçarken yere indirdiler. Çarh anasır bentlerine vurdular. Nur iken adın Niyazi koydular. Var elbet senin bir diyarın kandedir diyenlerin lütfuna. O nura bizi gark eyle gerçek anne babadan, gerçek anne baba Hazreti Muhammed Mustafa Ali el Mürteza'dır. O güzelim Ehl-i Beyt gönlünden, şu andaki kainatın varlığında bütün varlıkları avucunun içerisinde bir hardal tanesi gibi seyreden sahib-el zamandan doğmuş olarak bizleri onlara layık evlat eyle. Ve Ehl-i Beyt ailesini birinci derecede Allah ailesi olarak, Ehl-i Beyt ailesi olarak kabul edenlerden, seyrini hak bilenlerden, birbirlerini iki eş iken iki dost, ana baba iken iki dost, baba evlat iken iki dost, abla kardeş iken iki dost, yani dosttan dosta gelip giden dostluk ailesinin ahlaki güzellikleriyle hemdem kılınanlardan eyle, kılanlardan da eyle.
Birbirlerini seven, birbirlerini taltif eden, birbirlerine yakın olan, birbirlerine aşk ve muhabbet ile sarılanlardan eyle ey yüceler yücesi Mevlam. Ey kurban olduğumuz. <coughs> Kapından kapına, yolundan yoluna seyran etmekteyiz. Ey Cenab-ı Mevlam, niyazlarımızı Allah'lık şanın için kabul et. Allah'lık şanın için, Resulün ve Ehl-i Beyt'in için, Ali el Mürteza için, nazları geçenler için, adı bilinen bilinmeyenlerin hatırı için, ey yüceler yücesi Mevlam, bizleri affeyle. Bizleri bağışla. Oluşmuş olan bu sofrayı devam ettirmeyi, bir hakkıyla hakkını vermeyi nasip-i müyesser eyle yerine göğüne kurban olduğumun. Bu yüce kapının, bu güzel kapının, bu manevi kapının sahiplerinin yüzü gözü hürmetine olsun ya Rab.
Allah Allah.
Niyazımız senden sana gelmektir. Dünyada namerde muhtaç olmadan, namerdin sofrasına yönelmeden, mertlik ve cömertlik, alim sıfatlarının cümle Allah'lık sıfatlarının hürmetine üzerimizde sahiban eyle. Bizi senden, Resulünden, Ehl-i Beytinden başkasına Ya Rabbel Alemin muhtaç ettirtme. Namertle karşılaştırma, nankörle karşılaştırtma. Yalvarıyoruz Hasan Hüseyin hürmetine. Onların muhabbetine yakın eyle bizleri Ya Rabbel Alemin. Cümle dertlere deva Ya Rab. Nice dertlerimiz var, söylediğimiz, söyleyemediğimiz. Bildiğimiz, bilemediğimiz, yakın ve uzaklarımızın dertleri var. İşte o dertlerle bu eşikte niyaz ediyoruz Ya Rabbel Alemin. Bunların hürmetine cümle evlatlarımızın da dertlerine deva lütfu ihsan eyle. Hastalıklarımız var, düşünce hastasıyız. Ey güzeller güzeli Mevlam, düşünceden bihar, perme perişan olmuşuz ey Mevlam. O beyin hastalığından, o ruh hastalığından bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ve zahir olarak da bedenlerimizin hastalığından bizleri muhafaza eyle. Borçları eda eyle, ne borçlarımız var, neler neler. Unuttuğumuz, unutamadığımız, başta sana kulluk borcumuzu yapamadık. Resul'e ümmetlik borcumuzu yerine getiremedik. Ey Mevlam, Borçlarımızı halas eyle. Zahir olarak da kime borcumuz varsa bunları rahat rahat ödemeyi, rezil rüsva olmadan, nankörlerin dillerine düçar olmadan borçlardan bizleri halas eyle ya Rabbel Alemin. Ey mabudumuz, ey yerine göğüne kurban olduğumuz, dardayız, dardayız, dardayız kurban olduğumuz. Dar-ı Mansur, Dar-ı Fatıma, Dar-ı Hüseyin'de daim, dar dünyanın darlığından cümle evlatlarımızı ve bizleri muhafaza eyle kurban olduğumuz. İşte bir vesileyle o dostlarımın, evlatlarımın avazı olarak işte bu kapıdayız. Bu kapıya huzurundan huzuruna getirttiğin için, vesile olanların haklarının kendilerine şefaat olmaları için, bu vesilelerle gelen gelmeyen cümle dost, evladı, ayal, eş, yarenlerimizden umduklarımıza nail olabilmemiz için, ferasetimizin artması için, tuzaklara düşmemek için Ya Rab. Kimin duasını bugün kim için kabul ediyorsan, işte niyazımız, işte eşikte darımız. Bizlerin de dua ve niyazlarını kabul eyle. Zatına kul, Resulüne ümmet, ehl-i beytine aşık sadık eyle. Aşkımızı, muhabbetimizi, huzurumuzu, birliğimizi, bulunduğumuz toplumda kariyerimizi, şerefimizi yüce kıl Allah. Onlara karşı secaatimizi yükselt. Mazlumiyetimizi de göz ardı etmeyi nasip ettirtme Allah. La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar adabıyla Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed şah-ı velayet. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratel mustakim sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Allahu ekber, Allahu ekber. La ilahe illallah. Vallahu ekber. Allahu ekber ve lillahil hamd. Tekabbel minne, tekabbel dua, tekabbel niyaz, tekabbel reca. Ya Hazreti Allah, ya Muhammed el Mustafa, ya Ali el Murteza, ya Hatice'l Kübra, ya Fatime'l Zehra, ya Hasan el Mücteba, ya Hüseyin Deşti Kerbela, ya Ebu Salih. Hu Diyelim gerçekler demine. Esselamu aleyküm ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Eyvallah canlar.
Bu efendim, teşekkür ederiz.
İnşallah Duyanlardan oluruz. İnşallah bu gaflet perdelerini atarız. İnşallah dışa karşı hanımefendi beyefendi olup içe karşı zalimlerden, kahhar sıfatını gösterenlerden olmayız.
Allah Allah.
Hadi bakalım. Gün ola, gün ola harman ola, aşk ola muhabbet ola, Ehl-i Beyt sancağı daim, Ehl-i Beyt sofrası daim, gönüller şad-ı handan olup hizmette daim olmak. Uuu canlar, uuu.
Bu efendim. Teşekkür ederim efendim.